Ardahan balı yavaş yavaş kristalleşir. İçeriği ise ona özünü veren doğa kadar zengindir. İlk yenildiğinde boğazda oluşan hafif yanma hissiyle imza tadını damakta bırakır. Fakat bu hakiki lezzeti elde etmek kolay değildir. Ardahan semalarında süzülen Kafkas arısı bu lezzetin mimarıdır.
Ardahan deyince burada çiçek bol. Hele bu bizim bu Pozof'taki Kafkas arısının dil uzunluğu diğer arı ırklarından uzun. Bu çiçeğin daha derin yerinden balı alabiliyor. Onun için bunun balı daha da kaliteli.
Dünyanın ekonomik değere sahip dört arı çeşidinden biri olan Kafkas arısı uysal ve sabırlıdır. Uzun diliyle çiçeklerin derinine ulaşır. En lezzetli nektarlarını alır. Ardahan balının tadı hem çiçeğin hem emeğin özüdür. Bu çalışkan canlılar, yaz sıcağında dahi doğanın mozaiğini petek petek dokumayı ihmal etmez.